<clears throat>
<clears throat>
Hadi başla.
Herkese merhaba.
<laughs> Oğlum bir dur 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 ne yapıyorsun?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Kırık taşı ayarlamamız lazım ilk önce. Nasıl yapacağız?
Tamam. Her, herkese merhaba. Şu buraya kıracağım.
Dur dur dur.
Kırayım mı?
Kır kır kır.
Dur dur orayı yapma sakın önce. Bekle tamam.
Anam ne yapıyorsun lan?
Ay, ay pardon pardon pardon.
Ah acıdı.
Şey buzu kıracak. <laughs>
Buzu kır. Kır buzu. Kır lan buzu.
Yalnız grubu açan benim kuzenmiş lan, küfür ettik de neyse.
Oğlum sen tam bir malsın ya.
Oğlum format atınca telefon numarası gitti. Adam inşallah görmemiştir.
Ah şuraya koysana bak şu or- tam lavın orta kısmına, orta kısmına.
Ömer
Ortaya.
iki tane buz koydun.
Tamam ha tamam bekle. Bekle. Bekle dur bekle sakın. Ha tamam. İki tane buz mu koydun? Niye? Bak öğrendin mi iki, niye? Dur ağacı kıralım ilk önce.
Hayır iki buz koyabiliyor musun?
Tabii. Aa çıktım.
Ha mantıklı. Bize bize başta iki buz mu veriyor? Ömer
Hı, bize başta iki buz veriyor.
bekle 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 bekle.
Hayır sorun yok. Ben arka kısmına geçtim.
Lan fidanlar aşağı düşerse ne yapacaksın?
Oğlum düşmez rahat ol. Bende fidanlar.
Enes'e düştü ama.
O Enes. O mal.
Duyabiliyorum.
Duy. Duy diye söylüyorum. Sen kırık taşları üretmeye başla. Başla da şimdi.
Tamam.
Aa bak fidan bende.
Buzu nasıl kırıyoruz?
Buzu.
Ya
<laughs> Basbayağı kırıyorsun. Bir toprak kırar gibi.
Enes buzu kırman için elmas kürek lazım. Yoksa diyor ki defol git başımdan diyor.
Sende şey var mı?
Sen, Enes sen biyoloji hocasına ne demiştin?
Lan! Allah aşkına bu nedir ya?
Ne?
Obsidyen oldu bu.
<laughs> Geri zekalı.
Gel buraya.
Gelmiyorum oğlum.
Oğlum duran lava akan su değil mi? <laughs>
Hayır, akan suya lav akacak.
Ya akan suya lava.
Yanlış bir şey mi söyledim sanki?
Duran, duran suya akan lav.
Duran suya akan lav mı? Akan suya akan lav işte. Bak burada bir bizim su akıyor farkındaysan.
Gel şuraya bir bak şuraya.
Abi game mode yok dedik.
Ya oğlum ne bok yiyeceğim ben?
Ne bok yiyorsan ye.
Ya abi cıvıtmayın ya, gel şuraya.
Toprak aşağı düşer.
Sanki daha önce Skyblock oynadım. Gel şuraya.
Geliyorum ulan, geliyorum ya. Sana da sistem... Malsın abi. Sen bunu mu yaptın?
Ne yapacaktım?
Sana sistemi de ben mi kurayım şimdi ya?
Evet.
Şu suyu kovayla al. Koy şuraya suyu. Lavı da ben koyayım senin için. Lavın gitti çünkü. Al. Gördün mü bak sistem buymuş.
Ömer beni kurtar.
Ne oldu?
Neyse dur gelince yaparız.
Ne oldu lan?
Ya Allah cezanı versin. Bu gelmiyor ki taş bana.
E onu kendin ayarlayacaksın.
Tamam hallettim.
Ne oldu lan? Heh bak al. Kazmam bu. Kazmam bu. Hadi başla. Mahmut.
Aa ben toprakları en alt katmana koydum.
Yani?
Öyle öyle alacağım onları ben oradan, tamam mı?
Nasıl yani?
Topraklar altta, öyle öyle toprakları alacağım. Bir dakika önce bir, birkaç tane...
Oğlum gel şuraya ta- taş kır, taş kır gel.
Ömer toprakları çıkaralım mı?
Ya gerek yok, sen taşı kırsana, taş kır. Yardır, başla, ne yapıyorsan yap. Enes, işler nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
İyi.
Eyvallah kanks.
Bizden hızlı gelişmez imkansız yani, onu söyleyeyim de sana.
Bana ne?
Ezeriz yani. Aa yağmur başladı.
Allah Allah.
Allah'ın hikmetine bak.
Enes sizin orada yağıyor mu memlekette?
Yağmıyor lan, yağmıyor. Ş- espri yapma lan ipne.
Yapın.
Enes, <laughs> az önceki modda güneşe yağmur yağıyordu.
Çok güzeldi değil mi?
Teknoloji.
Solar Survival'da güneşe yağmur yağıyor. Şu ağaçlar büyümesi lazım acilen. Hüseyin fidan...
Yağmur yağıyor, büyümüyor mu?
Aa sen fidanını ekmişsin. Huş fidanını ekmişsin hemen. Meşe fidanın yok mu lan senin?
Vermediniz ki.
Nasıl vermedik? Oradaki ağaçtan düşen fidanları alacaktın sen.
Düşmedi ki hiç.
Ya da aşağı düştü.
Yok lan, her tarafını çevirdim, düşmedi, şansıma yedim.
Şansa bak.
En az bir tane çıkıyor ama.
Yani en az bir tane çıkıyor. Öyle olması lazım. Öyle olmalı.
Lan kaç tane taşım var? Mahmut.
Benim mi?
on dört.
Mahmut. Hala on dört mü lan?
Lan hepsi lava gidiyor, başlarım ha.
<laughs> Görevlerimiz neydi bunda ya? Mahmut sen internetten baksana bir Skyblock görevleri diye. Bir sürü görev vardı.
Neymiş?
Bir sürü görev vardı abi işte.
Neymiş diyorlar.
Bir şey diyeceğim. Çiftlik nasıl yapıyoruz ya?
Bilmiyorum ya. Ben Skyblock'u çok oynamışlığım yok benim. Kaz işte, kazmaya devam et. Yardır kaz.
Ne yazıyorum?
Skyblock görevleri.
Dur biraz taş kasayım da.
Tamam dur sen biraz taş kaz. Ben.
Aşkından öldüm be vicdansız.
Taştan zırh yapılıyor mu?
Ha yapılıyor.
Modern teknolojiyi getirecek bu bize.
Aslında olur lan. Niye yapmıyorlar ki?
Al işte ha.
Ha. Düşünceye bak.
Çok çok mu zor?
Hayır çok ağır olur.
Demir çok mu?
Ya oğlum taş parçalanmıyor mu?
Taşı e, yakarak kendi haline getirebilirsin ki.
O taş parçalanmıyor mu?
Aha balta gitti.
Hayır.
Nah.
Balta mı?
Kazma da kazma gitti. Ee, ağaçların büyümesini bekleyeceğiz şimdi mecburen.
Za.
Sende yok mu?
<laughs>
Yo, ben ne yok.
Varmış. Bende var tahta. Vereyim mi çubuk?
Ha çubuk yapalım. Çubuk yapalım o zaman. Çubuk
Bekle. Sende bayağı vardı. Ne yaptın sen onlara?
çubuk yaptım, iki tane tahta kazmaya dönüştü.
Dur veriyorum sana.
Şu ağaçlar acilen büyümesi lazım. De biz şey karpuzu ekmedik lan. Aç kalacağız.
Çubukları sandığa attım. Çubukları sandığa attım.
Tamam gördüm.
Oğlum bekle. Birkaç gün e, karpuza gerek yok. Hani can doldurma yöntemini biliyorsun Ömer.
Neymiş?
Dünyadan aşağı atlama.
Dünyadan aşağı atlayınca bir daha map'e, map'te doğamıyorsun. Map yok oluyor. Burada dünyadan aşağı atlayamazsın.
Nasıl?
Yok öyle bir dava böyle. Dünyadan aşağı atla falan filan. Yatak yapmadan dünyadan aşağı atlayamazsın.
Böyle... Aa,
Ya işte ben o yüzden acele ediyorum. Karpuzları falan ekmek için.
o zaman örümcek lazım.
Allah Allah.
Şimdi acelemin sebebini anladın mı?
<laughs>
Bak şimdiden ben bunları ektim.
Sen aç mısın?
Yo full.
Nelere?
Aç sensin lan.
Vay.
Ne oldu lan, ne dedin?
Neyse.